Miyomlar anormal vajinal kanama yapıyorsa ne yapmak lazım? Bir kere kesinlikle bu mevcut miyoma bağlı mı yoksa ilave bir problem var mı? Bunu ayırt etmemiz lazım. Eğer mevcut miyoma bağlı olduğunu düşünüyorsak buradaki tedavi seçeneklerimiz aslında sınırlı kalıyor. Özellikle büyük bir miyom var ve rahmin en iç tabakasında her ay kalınlaşıp gebelik yoksa incelen tabakaya baskı yapıyorsa burada cerrahi tedavi seçenekleri ön plana geliyor. Fakat günümüzde özellikle cerrahi olmadan biz bunları nasıl acaba önleyebiliriz diye düşünecek olursak ablasyon dediğimiz miyomun olduğu yere girilerek o bölgede miyomun büyümesini azaltan, kanlanmasını azaltan tedavi yöntemleri de kullanılabilir.